Arkadaşlar bu sınav beni zorlayacak çünkü gerçekten motosiklet çok tuhaf geldi. 650 cc, benim kullandığım motor 125 cc, öyle sıradan 50'den bozma bir motor. İlla ki ona alışan adam buna da alışır ama işte unutmak olayı biraz sıkıntı burada. Ya bu videolarda sonradan kendim izleyip kendime eğitebilirim diye düşünüyorum da o yüzden. Sinyali söndürdüm. Şurası dar alanda, bu geri başlamış. Dar dönüş. Şurada bir ikinci dar dönüşü yaptım. Şuraya geldim. Ani manevra yaptım. Şurada biraz hızı arttırdım. Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Bugün farklı bir video ile karşınıza çıkacağız. Bugün Allah izin verirse büyük CC motosiklet almak için attığımız ilk adım diyebilirim. Biliyorsunuz ben B sınıfı ehliyetle motosikletle geziyordum. Ama ihtiyaç halinde büyük bir motora binme ihtimalim yoktu. Çünkü ehliyetim B sınıfı sadece. A sınıfı ehliyetim yoktu. Şimdi 600 cc ve üzeri artık A sınıf olarak bir ehliyet için başvuru yaptım. Bugün de Allah izin verirse bir eğitimimiz var. İlk eğitimimiz. Bu ay içerisinde de nasip olursa ehliyetimizi alıyoruz. Allah'tan mani gelmezse. Şimdi eğitim alanına doğru gidiyorum. Eğer müsaade varsa orada da çekim yapacağım. Yoksa yapacak bir şey yok. Bir kısım çekim alırım yine. Ondan sonra gezeriz yine. Orada görüşelim. Hocam selamünaleyküm.
Abi nasıl? Biraz ağır ama değil mi? Fark ediyor yani.
Baya baya farklı. Frenleri kontrol ettim de.
Ön freni biraz sert ama uyu sen çok güzel yapıyorsun yani. Şeyi 8'i dedin mi?
En sonki turda ayağım değdim ya. Değdim ayağımı. Oraya kendimi kaptırdım.
Şu an değmemek lazım.
Kamerayı açtım kayıt yapayım diye. Onun artısı var.
Abi başta garipsedim bunu. Çünkü her motorun karakteri farklı abi. Her motorun farklı bir tarzı var yani.
Abi ben ilk defa diyorum ya, şu motordan hariç motor kullanıyorum, hiç bilmiyorum.
Evet.
Daha önce motor kullanmadım. Onu da diyorum ya, bayiden aldım, vitesli motor kullandın mı dedi. Ha kullandım dedim. Çıktım dışarıya yarım saat vites nerede diye aradım. Hiç bilmiyordum. Video seyrederek öğrendim.
Her motor farklı. Yani bunda yavaşlama yeter. Tekerleri kalın zaten döndürüyorsun ya.
Evet. Arkadaşlar bu sınav beni zorlayacak çünkü gerçekten motosiklet çok tuhaf geldi. 650 cc, benim kullandığım motor 125 cc, öyle sıradan 50'den bozma bir motor. İlla ki ona alışan adam buna da alışır ama işte unutma kolay, biraz sıkıntı burada. Sinyaller vermeyi unutmayacağım. 8 çizerken ayağın yere değmeyecek. Falan filan bir ton zımbırtısı var. Aa, yine değdik işte ayağımız yere ya. Şurada bir sol sinyal daha veriyordum. Ya bu videoları da sonradan kendim izleyip kendime eğitebilirim diye düşünüyorum da o yüzden. Sinyali söndürdüm. Şurası dar alanda, bu geri başlamış. Dar dönüş. Şurada bir ikinci dar dönüşü yaptım. Şuraya geldim. Ani manevra yaptım. Şurada biraz hızı arttırdım. Sonra şuraya geldim. Frene bastım. Durdum. Sinyal verdim. Çıktım. Bir tur daha yapacağım. Ondan sonra arkadaşlara teslim edeceğim artık. Bir tur daha atayım, geliyorum başkanım. Muhtemelen şimdi yapacağım. Yapacağıma inanıyorum, en azından ümitliyim. Arkadaşlar buradan başlıyoruz. Şimdi sinyal verdim. Çıktım. Sinyali kapattım. Dubaları geçtim. 8'e giriyorum. 8'e girdim. Şurayı dar almam lazım ama geniş aldığım zaman da tekerim değiyor.
Şurada az önceki gibi hata yapmamam lazım. Şuradan girdim, çıktım. İkiye taktım burada abi motoru. Şurada bir sol sinyal daha verdim. Yavaşladım. Sinyalimi söndürdüm. Bir tur daha atıyorum. Şurada ani dönüş yapıyorum. Kedi çıkıyor dedik. Şuraya kadar hızlandım. Frene bastım. Motoru hızlı durdurdum. Sinyal verdim. Vitesimi 1'e aldım. Çıktım. Volkan gel başkan. Veya kim gitti sıra? Muzaffer abi gitti mi?
Abi yaptım ya.
Yo ya git sen bir turda sen at ya.
8'i yaptıktan sonra sıkıntı yok.
Abi vallahi.
Gözünün altında. Motora yağ nereden konulur? Şu siyah tıpadan konulur. Şu camdan da seviyesine bakılır.
Tamam.
Fren nerede? Ön fren, arka fren. Motor kaç vites? 6 vites bu. Şunları bana anlatın der. Tamam mı? Burada ne var abi? Sıfır hız göstergemiz. Şu 1, 2, 3, 4, 5 diyen devir saati. En vitesin boşta olduğunu gösteriyor. KTC'yi karıştırmayın.
Onlar
Yakıt seviyesi. Ha, onlar sürüş modları. Yakıt seviyesi dereceyi gösteriyor. 106 derece. Kilometre. Abi farları yak der.
Burada hidrolikler falan var.
Bunda far yakma olayı yok. Bunda çalıştırdığın an Avrupa standartları gereği sürekli far yanar. Sadece uzun kısa yapabilirsin. Şu uzun, şu kısa, şu da selektör.
Selektör.
Şurada selektör yapıldığına dair delalet. Şurada motor arıza lambası, yağ lambası, şarj lambası, hani bunları biliyorsunuzdur abi arabadan. Dörtlü sinyali buna koymuşlar abi, şu dörtlü sinyal.
Abi şey de soruyorlar.
Sağ sinyali ver, sol sinyali ver dedikleri zaman şu sağ, şu sol, depeye bastın mı söner. Korna, marş.
Ha, depeye bastım sönüyor mu? Ben sola çekmeye çalışıyordum.
Hayır hayır, depeye bastın söner. Şöyle, şöyle.
Tamam.
Ha, sola çekersen, mesela şöyle yaparsan bu sefer sağa da yakar.
Bir de sağa yanıyor.
Aynen. Depeye basacaksın şöyle.
Abi şey de soruyorlar. Debriyaj teli nereye bağlı derler mesela.
Yok, onu sormazlar.
Ya benim arkadaşım ya sordular onu.
Onu daha hiç kimse sormadı. Ön fren hidrolik yağı.
Nereye bağlı?
505 291 91 21 36.
Ya dedim şu motorda yaptım.